19 Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Muhtarlar Evi açılışı ve 100 Muhtar Hizmet Binası temel atma töreni programı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Ankara'da düzenlendi.
Muhtarlarımız çoğu zaman dertlerini anlatacak muhatap bulamaz. Bulsa da köyüne ve mahallesine çözümle dönemezdi. O manşeti hatırlayın. Muhtar bile olamaz manşeti. Eski Türkiye'nin muhtara ve muhtarlık makamına bakış açısını gösteren bir utanç vesikasıdır. Milli iradeyi tahkir eden bu vesayetçi zihniyetin elinde ülkemizin en kıymetli yılları heba olmuştur. Geçiyoruz İzmir'e. İzmir, İzmir duyuyor musun bizi?
Sayın Cumhurbaşkanım, gayet net duyuyoruz.
Hazır mıyız?
Hazırız efendim.
Ankara'dan selamlar, sevgiler. Ya Allah!
Bismillah.
Bismillah.
100 Muhtarlık Hizmet Binası'nın temel atma töreninde, İzmir'in de aralarında bulunduğu 5 ayrı ile video konferans yöntemiyle bağlanıldı. Programa, İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger, İzmir Vali Yardımcısı Ünal Çakıcı, Konak Kaymakamı Gökhan Görgülü Aslan, AK Parti İzmir İl Başkanı Kerem Ali Sürekli, MHP İzmir İl Başkanı Veysel Şahin, İzmir Muhtarlar Birliği Derneği Başkanı Hasan Baykal, Ege Bölgesi Muhtarlar Federasyonu Başkanı Ayşe Taylan, Güney Mahallesi Muhtarı Akın Öz, davetliler ve vatandaşlar katıldı. Konak ilçesinin Güney Mahallesi'nde düzenlenen temel atma töreni başlamadan kısa bir süre önce vincin harç aktarım borusundaki bağlantı noktasında sorun yaşandı. Borudan sıçrayan ıslak harç, sahne ve sandalyelerin bulunduğu alana sıçradı. Harcın tören alanına püskürmesi ile birlikte panik yaşanırken, protokol ve davetlilerin üzerine harç döküldü. Davetlilerin kıyafetlerinin üzerindeki harç kalıntılarını silme çabaları görüntülere yansıdı.
Ardından yol yürümekten.